Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün resim günü.
Evet.
Bugün resim günü. Bugün.
Resim bir şeyler çizeceğiz.
Evet.
Önce Kuromi'yi çiziyoruz.
Evet. Önce farklı bir şeyler çıkmış. Onu hemen yapacağız. İki tane bardak var. Onun hepsini çizeceğiz.
Evet.
Bir de araba var. Mr. Beast'in arabası değil. Mr. Beast.
Aha, unuttum şuradaki sarıyı.
Tamam, biz kaç tane objeleri hazırladık. Tek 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 çizeceğiz.
Yapacağız.
Yapacağız. Tamam. Önce bardakla başlayacağız.
Hı hı.
Evet.
Önce Kuromi'den.
Kromele yapabilir misiniz?
Ben yaparım.
Yo, yapamam.
Ben yaparım.
Yap.
Tamam, o zaman sen kromele yap. Biz de hemen de beraber bu bardak.
Ben onu yanına çizeceğim.
Tamam, o zaman sen kromele yap ve yanında bir bardak yap. Biliyor musunuz?
Anne, ben bunu çizmiyorum kediyi. Bunu da, bunu da tamam.
O zaman
Anne Anne açar mısın?
Ya.
Tamam, yavaş. Evet, açtım. Yani sen kedi çizmese o zaman ne anladık biz bu resimde?
Anne, yapamam kedi.
Sen geçen sene onu yaptın. Hatırlıyor musun? Hep beraber oturduk bir akşama böyle çizdik. Sen de çizdin. Hem o kadar detayları. Hatırla. Hadi dene bakarız. Ben sana yardım ederim.
Tamam anne Ama anne ben seni çizmeyeceğim.
Ben buna bakarak yapacağım.
Çizme. Sen kromili çizeceksin. Sen ona bir bak ve çiz. Olmazsa ben sana yardım ederim. Tamam EYMENUSHKA. Bir başla.
Hadi yap. Sen de başlayacaksın.
Ben de başlayacağım.
Gerçek yaptım.
Evet.
Evet. Evet, benziyor.
Hadi anne. Başla.
Sen ne yap? Sen hangisi yapıyorsun? Kromili mi yoksa bardak? Tamam, hadi beraber biz seninle beraber bardak
Siyah da var.
Tamam.
Siyah da var. Siyah alabilir miyim? Çünkü
alabilirsin. Al. Al kızım.
gözünün için boyayacağım.
Evet. Ben o zaman gri başlayayım. Aa, çıkmıyor.
<laughs>
Çekmiş. Evet. Aslında ben tam çizmeyi bilmiyorum da. Neyse, bakarız. Ne olacak?
Anne bak, aynısı oldu Kuromi'nin.
Ah, evet. Çok benziyor. Gözü böyle gibi. <laughs> Neyse. Deneyeceğiz. Bakacağız ne çıkacak. Ne olacak şimdi? Bir var.
Lazım olacak sonra.
EYMENUSHKA nasıl gidiyor?
Anne, bunu yapamam.
Tamam, ona yapma. Sen önce bardağı çiz. Bak, ben bardak çizdim.
Anne, nasıl yapacağım? Nasıl yaptım?
Tamam, o zaman böyle çevireceğiz. Önce bardak çiz. Sonra küçük detayları içine çizeceğiz.
Anne, anne, anne aynısı mı?
Benziyor kızım, benziyor. Devam et, devam et. Çok güzel oluyor. Tamam şimdi. Evet, çok güzel oluyor hemen.
Yani. <laughs>
Anne buna.
Bir şey olmaz kızım.
He. Ben aynı Kuromi'yi çizeceğim.
Evet. Şimdi ben burada kırmızı bir kol yapıyorum. Hop.
Çizgiydi.
Evet. Sen kimle beraber yaptık? Geçen sene yaptık.
Anne ben böyle çizgi yapabilir miyim?
Baba
Bak. Anne böyle.
Evet. Ama al kırmızı kalemi kullanabilirsin.
Tamam.
Anne, nasıl oldu?
Niye siyah almıştın? Bak Çok güzel oldu. Bak Meyra. Mor da renk var. Pembe de var.
Çok tatlı ama.
Evet.
Kapat kapat kapatayım.
Evet. Pembe bizde. Ha var sende pembe kalem. Oo hemen. <laughs> Çok güzel.
Anne böyle çok güzel.
Çok çok güzel. Çok güzel oldu.
Anne kediyi bana çizer misin?
Evet, beraber çizeriz kedi. Gri rengi. O zaman biliyor musun? Hadi benim resime devam edelim.
Aha.
Evet, önce kafası yaparız. Kedi kafası. Evet. İki tane kulak. Öyle mi? Ha, kafa. Benziyor mu bir şey? <laughs> Bu benzemiyor mu?
Benzemiyor. Benziyor gibi.
Benziyor gibi. Tamam da ben de çok aman aman çizmeyi güzel bilmiyorum.
Evet.
Evet, burada patikleri. Evet. Bizim Moka'ya benziyor. Benziyor mu bizim Moka'ya? <laughs> Miau miau.
Anne zaten sen yarın kuaföre gitmiştin, saçlarını yaptırmıştın.
Evet, çok güzel oldu.
Benim saçımın da yap.
Evet, sen de çok güzel olmuşsun.
Tamam Benimkini de yap.
Bak. Bak pembe de renk takmışsın bugün.
Anne bana da yap, bana da.
Bu sana senin için yaptım.
Benim mi?
Evet. Devam edebilirsin.
Anne.
Anne seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Anne benimkine bak.
Aa, bak sen dedin biraz önce yapamayacaksın. Bak ne kadar güzel oldu. Çok beğendim. Evet, boyayabilirsin bak.
Kedi Buradaki kediyi nasıl yapayım?
Mor al. Al burada şeyde al mor rengi bak görüyor musun?
Anne buradaki kediyi nasıl yapacağım? Ya da
Vereyim mi?
Bunu da yap.
yapmıyor.
Ha.
Ya da yapmıyor.
Tamam yapma. Ne yapabilirsin yap.
O zaman ben buraya bir isim çizerim.
Anne.
Anne benim ismimi çizer misin?
Çizsin yap. Sen yap.
Ben yapamam.
Nasıl yapamazsın? Ne istiyorsun?
Benim ismimi çiz.
Eymen yazım.
Evet. Eymen Bozdemir.
Evet. Eymen Bozdemir. Tamam. Oldu mu? Tamam şey, o zaman kedi de bak burnu sen çiz ve şey de,
<laughs>
antenleri sen de çiz.
Anne burnu çok komik.
Evet, burnu sen çiz.
Bakayım.
Evet bak.
Anne göz.
Evet, gözlerinizi çiz, saçlarınızı çiz.
Aa, anne.
Aa, çok güzel.
Evet, çok güzel oldu.
Aa bak. Aa.
Aa bak, güzel oldu. Sen diyorsun yapamıyorum. Aa Meyra, sen çok güzel yaptın. Hiç beklemedim o kadar güzel olacak.
Anne bak. Anne üç tane böyle yaptım.
Anne biraz çok zorlandım.
Bak böyle de oldu.
Yok, o kadar da zor olmadı.
Buradaki şey var ya.
Saçları.
Böyle.
Evet, oldu. Şimdi bıyıkları, antenleri çiz.
Ama buraya gidelim. Bıyık mı?
Evet. Görmüyor musun bak? Burada bıyıkları var. Bak böyle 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 böyle.
Tamam. Dur.
Dur ya. Evet. Evet. Oo, çok güzel yapıyorsun bıyıkları. Hemen. <laughs>
Anne Kuromi'nin her tarafı mor ya, ben de boyuyorum.
Evet. Sen hepsi mi boyayacaksın mor? Yani kalemleri bitecek.
Bak.
Evet. Ama yani şey de o kadar sık sık boyama.
Anne. Anne bak böyle yaptım ya, sonra böyle yaptım.
Çok güzel oldu. Senin resim bitti mi?
Evet.
Ha.
Bunlar mor bulutlar. Hani böyle içine kahve yapayım.
Evet. Kafe mi? Kafe yap. Kahverengi. Evet, o benim fincan değil mi? Kafe içiyorum.
Evet.
Evet.
Tamam, içi kahverengi dolsun dolsun. Anne başka seferde başka bir şey yapmıştık.
Evet, ne yaptık? Hadi çiz Meyra bakayım.
Bakın arkadaşlar, benimki bitti bile.
Bitti mi?
Bak.
Evet, sen anne de beraber <laughs> beraber çizeceğiz.
Senle beraber içeceğiz bunu.
Evet, beraber içeceğiz. Sen sıcak çikolata içeceksin, ben de kahve içeceğim. Öyle mi? Evet.
Tamam, benimki bitti.
Bitti. Başka ne çizeceğiz? Bakayım.
Başka bir şey çizmeyeceğiz.
Bakarız, bakarız. Bak bizim başka bir şey var burada.
Bunu ikisini çizelim.
Evet. Sünger Bob.
Anne, anne ben üstüme bakarak yaptım.
Anne ikisini mi çizeceğiz?
Hangisi istiyorsun? Sanki kolay geliyor da. Tamam.
Anne ben üstüme bakarak
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Aa, düşmüş.
Evet.
Bakın.
Evet, hemen çizdi. Çok benziyor. Bakarız.
Benziyor.
Evet. Evet. Aynen.
Yarasa.
Evet, çok benziyor. Aferin sana. Çok güzel oldu. Tamam. O zaman evet. Bitti gidiyor.
Tamam.
Tamam Eymenuşkam. Evet. Ne devam ediyoruz? Sünger.
Sünger Bob.
Evet. Meyra alabilirsin.
Anne kazanan kişi buraya mı gidiyor?
Bir dakika.
Yok.
E seninki niye?
Ya bugün şeyde kim kazandı kazanmadı oynamıyoruz. Bu sadece bugün keyif yapıyoruz. resim yapıyoruz.
Anne o zaman seninkini de kat.
Tamam, benimki nerede ki? Benimki
Aa, biliyorum.
Bu, ha, bu benimki.
Hı?
Bu ben yaptım. Tamam. <laughs> Tamam, bu benim resimim.
Ya, Kuromi bitti.
Kuromi bitti.
Evet, şimdi Sünger Bob'a
Meyraç alabilir miyim?
Benimki bitmedi.
geçiyoruz. Tamam. Hadi bekleyelim.
Bekle. Hadi bekliyoruz.
Üstümde ne var? Bir şey yok.
Buna bakarak.
Saçları kapatıyor. Evet. Tamam, kalbi yap.
Anne kalbi de çok güzel boyuyor.
Evet, çok güzel boyuyor. Bak. Bak ne kadar güzel boyamış. Ne kadar güzel resim yapmış.
Tamam, bitti bitti.
Bitmedi daha benim.
Haydi biz daha bekleyeceğiz. 1-2 saat bekleyeceğiz Meyra bitene kadar.
Boyamam bile bitmedi.
Tamam.
Tamam. Şimdi Sünger Baba bitti. Geliyor. Kıvamı bitti. Hepsini yapıyoruz. Şimdi önce ben bunu yapıyorum.
Ah, düşürmüşsün.
Sen de yap.
Ben de bardağı yapacağım.
Tamam, sen
Anne sen de bunu yap. Tamam.
Ben bakayım sana, hepsini biz seninle ortak oluyoruz.
Anne ben yapamam.
Evet.
Anne sen de yap.
Tamam, seni bardak, bu bizim hemen. Hadi.
Tamam.
Evet, böyle gözüksün. Ha. Evet. EYMENUSHKA. Onu yapabilirsin bak, mavi de gözünü yap.
Arkaya çevireceğim.
Tamam, çevir bak.
Aa bak, ortası siyah, kenarları şey mavi.
Evet.
Aa, anne bak küçük aslan. Anne bak, yanakları çok komik.
Tamam, çok komik. Hadi çiz bakayım nasıl sen komik çizeceksin. Aha. Meyra. <laughs> Enteresan. Güzel oluyor. Tamam, devam et. Sen ağzını çizmişsin. Evet. İki tane diş var. Evet, hemen çiziyor. Evet, güzel gidiyorsun. Tamam.
Anne bak, çok güzel kalemin rengi.
Evet, turuncu. Evet. Hadi devam et kızım.
Dili.
Evet, dili çizdi. İki tane diş çizdi. Hemen
Buraya da.
Tamam, gözleri çizebilirsin.
Hı.
Oo. Ne lazım sana hemen? Hangi Mavi gözleri lazım.
Mavi. Siyah lazım da. Anne burayı boyayabilir miyim?
Tamam, boya. Evet, gözleri çizdi.
Anne niye sen boyamıyorsun?
Ben bekliyorum.
Oldu.
Ben çizmeyi bilmiyorum ki. Ben de güzel olmuyor. Ondan.
Evet.
Aha.
Anne sanki belki insan oldu.
Anne başkasında ikimiz çizeriz, tamam.
Evet, başka zaman beraber çizeriz. Tamam hemen Uşka. Al, al mavi gözleri yap.
Anne.
Efendim canım. Evet, bir şey olmaz, olur olur. Sen devam et.
Anne bir şey olmaz mı böyle?
Bir şey olmaz, güzel oluyor.
Ay benimki kız oldu ama.
Tamam. Sünger Bob kız olur. Tamam, bir şey olmaz. O da olur.
Anne mavi alabilir miyim?
Anne böyle yaparım.
Tamam.
Dur, şöyle yapayım. Tamam.
Tamam. Başka ne kaldı? Gülücük yaparız. Bak ben sana burada yardım edebilir miyim?
Ben yanak.
Oy, çıkmıyor bir türlü. Ah.
Ben.
Ha, var, iki tane siyah var. Evet, oldu.
Anne.
Bana yardım et.
Evet, iki tane diş yaparız. Dur bir dakika.
Ha, bu.
Diş yapabilir misin? Yoksa sen yapacaksın, ben Tamam,
Ben yaparım. ben yaparım. Çok kolay.
Evet.
Bakayım. Bu tarafa bakayım.
O ayrıntı kadar bir yere bakıyor. <laughs> Evet, çok güzel oluyor.
Anne, komik.
Yok, komik değil. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Al sana kırmızı renk, bu şort. Şort yapacaksın. Evet, şortu yap.
Ay, ben şort yeri kalmadım.
Yok, sende sadece yüz var.
Bak, bundan yapmadık.
Tamam, yapabilirsin. Hangi yeşil renk lazım sana? Ha.
Yok, kırmızı renk.
Kırmızı nerede? Ha, tamam, ben görmedim.
Anne, bana bak.
Evet. Benziyor kızım. Evet, güzel oluyor.
Aynı yürümüş gibi gözüküyor.
Evet, böyle dur, sana düzeltirim ha.
Anne, kötü oldu biraz.
Yok kızım, neden kötü olacak?
Aa, benim gibi. Anne, ayaklarını yapamam vallahi.
Yapamaz mısın? Çok kolay.
Eymen
Anne, elleri çok zor.
Ah, yardım edeyim mi sana?
Evet, bana yardım. Aa, şort, şort.
Şort yap, evet, şort unuttun. Şort, şort yap.
Aa, önce şey, siyah çizgi.
Evet, siyah çizgi yap.
Anne, anne, bu çok, bana çok komik olacak.
Evet, çok komik. Tamam, hadi bakalım nasıl komik olabilir.
Anne, Benimkine bak.
Evet, seninki de çok güzel oldu.
Aa. Aa.
Aa, <laughs> ne oldu? Evet, çok güzel oluyor. Herhalde kesin bitti.
Beş tane.
Beş tane. Tamam, bakabilir miyiz?
Yok, daha bitmedi.
Daha bitmedi. Tamam. Bekliyoruz bitene kadar EYMENUSHKA. Evet. Aa, ne kadar güzel yapmışsın. Evet.
Anne, benimki?
Seninki de çok güzel. Evet. Eymen'in. Bir bakarız. Eymen ne kadar güzel resim yaptı. Çok dikkatli çiziyor. Bütün ayrıntı kadar.
Ah. Anne, ben artı yapıyorum.
Artı mı yapıyorsun? Tamam, yapabilirsin. <laughs> Evet. Gel gösteririz. Seni Sünger Bob. Meyran'a Sünger Bob hazır. Bakarız, benziyor mu? Benziyor.
Anne, daha
<laughs> Tamam, bitiyor, gidiyor. Evet, hemen de bekliyoruz.
Çok zorlaştım ama.
Evet ama bir şey olmaz ama yapabildin mi? Yapabildin.
Ama ağzı için boyamayı unuttum.
Bir şey olmaz.
Ah. Sünger Bob'un burası sarı, boyayabilir miyim?
Nerede boyayacaksın? Tamam, bu Eymen artık. O Eymen boyu.
Anne, sarıya boyayacağım.
Anne, zaten o benim oyuncağım, değil mi?
Tamam, hadi sen Eymen bitene kadar sen de boya. Bitir resmi.
Evet. EYMENUSHKA. Ne kadar?
Anne en güzel ben yaptım.
Evet, çok güzel oldu. İkiniz de çok güzel yaptınız. Hemen.
Ayaklarını da sarı boyayacağım.
Ayakları da sarı. Hemen de kırmızı şort yaptı.
Anne ben çok...
Şort kırmızı.
Gel sana yardım ederim. Çok çok.
Anne ben yaparım.
Tamam yap.
Anne kırmızı la, ay sarı la.
Var.
Aa, benimki bitiyor.
Bitiyor. Sarı senin yanında kızım.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı mı?
Şortunu yaptım, ayağını yaptım.
Tamam.
Kırmızı.
Bana ayağı sarı lazım da.
Evet. Hangisi istiyorsun hemen?
Asa aldım.
Sarı mı? Tamam.
Bana ayak için, el için yardım et.
Aldım.
Anne.
Yardım ederim mi?
Evet.
Ayakları dur bakayım. Evet. Ayakları nasıl burada duruyor? Dur bakayım. Yapabiliyorum acaba?
Anne terliği yapabilir misin?
Vallahi bilmiyorum. Deneyeceğim şimdi. Bir ayak, bir çizgi, ikinci çizgi. Dur. <laughs> Hop. Trin trin trin. Tamam. Bu kadarmış bende.
Anne benimki bu kadar.
Evet. Daha fazlası yapamam. Anca bu kadar. Hop hop hop. Terlikleri.
Tamam.
Evet tamam. Terlikleri böyle. Terlikleri böyle. Hah. Tamam. Aha, el unuttuk.
Evet. El olmadan olmaz.
Evet. Eli de yapacağız.
Anne böyle mi olur?
Şimdi tişört var onu yapıyoruz. Burada el böyle aşağı gidiyor. Hı?
Anne benimki bir.
Burada parmak 1, 2, 3, 4, 5.
Anne en güzel benim oldu.
Evet. Sen mi yapacaksın?
Yapamam.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam kuzum.
Aa, çok güzel oldu.
Evet. Bakın.
Anne ben bunu yanımda yatarım. Çok güzel. Çok çok güzel yemek. Sünger Bob oldu.
Çok güzel oldu değil mi? Gösteririz mi arkadaşlara nasıl oldu?
Evet.
Evet. Bu Eymen'le Sünger Bob. Evet. Çok güzel oldu. Benziyor mu?
Benziyor.
Benziyor. Evet. Gidiyor.
Çok iyi oldu.
Meyraçka bakarız seni Sünger Bob'um. Evet. Bardakları da gösteririz. Evet. Arkadaşlarım benziyor mu?
Ben.
Benziyor. Aferin size.
Anne biraz yoruldum ya.
Tamam, bir şey olmaz.
Evet, resimlerimiz bitti.
Bu benim kurumi resmim.
Bu da benim Sünger Bob'um.
Evet, bu da benim fıncağım.
Bu da
<laughs>
Benimki de burada fıncam. Eymen Bozdemir yazıyor.
Burada da
Evet, bu ben yaptım. Gördünüz.
ama ben buraya kromi çizdim bakın. Üstümde aynı.
Evet.
Anne ben bunu odamda saklayacağım.
Tamam, olur.
Hepsini saklayacağım.
Ben yastığımın altına katacağım.
Evet, bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
İçinde. Evet.
Bu sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. Bu şey abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir de kalp atmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.